Bütün zorlukları göze alarak, bütün sıkıntılara katlanarak bu eğitimi evlatlarına, torunlarına, nesillerine sunan aileler, anneler, babalar vardır. Mevlam cümlemizin çocuklarını hayırlı eylesin. Şairin ifadesiyle eğer bir yılınızı düşünüyorsanız buğday yetiştiriniz, buğday ekiniz. Eğer 10 yılınızı düşünüyorsanız ağaç dikiniz, ağaç yetiştiriniz. Sizin 10 yılınız belki sağlam olur. Ama siz gelecek 100 yılınızı hesap ediyorsanız, düşünüyorsanız, 100 yılınızın sağlam olmasını istiyorsanız insan yetiştirin, nesil yetiştirin, evlat yetiştirin. En büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu yatırımın da en önemli merhalesi çocuklukta, küçüklükte verilen eğitimdir. Yaşlıya verilen eğitim su üzerine yazılan yazıya benzer. Yazarsınız ama kısa bir zaman sonra o yazı gider, kaybolur. Ama çocuğa verilen eğitim, çocuğa verilen bilgi mermer üzerine kazılan bir yazı gibidir. Onu ebedi sökemezsiniz. Hafızalarımızı yoklayalım. Birçoğumuz çocuklukta öğrendiklerini, hatırlattıklarını hemen ifade ederler, unutmazlar. Çünkü hard disk boştur. Yeni yeni şekillenmeye başlamıştır. Tertemizdir. Bunun için o hard diskte kayıt esnasında hiçbir sorun oluşmayacaktır. Evet, ben sözü uzatmak istemiyorum. Yavrularımız, öğrencilerimiz hazırlanmıştır. Ben sizleri öğrencilerimizle baş başa bırakmak istiyorum. Derken bugün buralara kadar geldiğiniz için hepinize tekrar diyorum, ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyorum. Bütün zorluklara katlanarak evlatlarını bu yolda hediye eden velilere de özellikle teşekkür ediyorum. Ve bu güzel konferans salonunu, bu güzel salonu bizlere tahsis eden Samandıra Kültür Merkezi ekibine, idare heyetine de ayrıca teşekkürü borç biliyorum. Hepinizden Mevlam razı olsun. Mevlam çocuklarımızı hayırlı eylesin. Teşekkür ederim.